Rönesans İtalya'da, reform Almanya'da, düşünürler, sanatçılar yetişti Avrupa'da. Bilim, sanat, akıl hep ön planda. İhtilaller, devrimler aydınlanma çağında.
15. Yüzyılda başladı uyanış. Bilim sanatta Avrupa'ya kocaman bir alkış. Rönesans'a denir yeniden doğuş. Leonardo'nun Mona Lisa'sıyla sen de tanış.
İtalya'da
başladı büyük Rönesans.
Kağıt da ucuzladı,
ne büyük şans.
Matbaa ile binlerce kitap bas.
Avrupa okudukça oldu ekselans.
Rönesans İtalya'da, reform Almanya'da, düşünürler, sanatçılar yetişti Avrupa'da. Bilim, sanat, akıl hep ön planda. İhtilaller, devrimler aydınlanma çağında.
Montaigne denemeler, Cervantes, Don Kişot, güneşi merkeze aldı Kopernik. William Shakespeare yazdı Romeo ve Juliet, Galileo teleskobuyla uzayı seyret.
Kültür ve sanattan
insanlar zevk aldı.
Kilisenin otoritesi
gittikçe sarsıldı. Rönesans'tan sonra reform yer aldı. Reform ile Katolik kilisenin etkisi azaldı.
Rönesans İtalya'da, reform Almanya'da, düşünürler, sanatçılar yetişti Avrupa'da. Bilim, sanat, akıl hep ön planda. İhtilaller, devrimler aydınlanma çağında.
Halk fakir, din adamları zengin. Skolastik düşüncede sorgulayan hain.
Papazlar sattı parsel parsel cenneti.
Endüljans ile kilise günahları affetti. Martin Luther kiliseye baş kaldırdı. Din adamları cennetten arsa satamazdı.
İncil Latinceden başka dillere çevrildi.
Avrupa'da papaya olan güven devrildi.
<laughs> Avrupa'da mezhepler oluştu birer birer. Protestanlar, Lutherciler, Kalvinistler. Mezhepler 30 yıl birbiriyle savaştı.
Osmanlı bu durumda
faydalandı. Rönesans İtalya'da, reform Almanya'da, düşünürler, sanatçılar yetişti Avrupa'da. Bilim, sanat, akıl hep ön planda. İhtilaller, devrimler aydınlanma çağında.
Akıl, bilim, deney, gözlem aydınlanma çağı. 18. Yüzyılda skolastik düşünce yıkıldı. Newton'un yasaları evrene attı imzayı. Aydınlanma çağı modern dünyanın kapısını açtı.
Rönesans İtalya'da, reform Almanya'da, düşünürler, sanatçılar yetişti Avrupa'da. Bilim, sanat, akıl hep ön planda. İhtilaller, devrimler aydınlanma çağında.